Onu nereden buldun?
Kız maşallah bebek gibisin. Ama sizin gittiğiniz yer ne güzel. Aynı bizim köye benziyor. Otlu butlu. <laughs> Maşallah. O benim boşanmam bugündü. Avukat göndermiş. Sen bu durumları biliyorsun. Bir bak ben boşandım mı, kaldı mı? Kurban olduğum küçük kardeşim bu odur.
Uzun Pençe ve halkı
Ya inşallah kurban olduğum sana. Çok teşekkür ederim. Kusura bakma rahatsız ettim ablasının gülü. İyi geceler bir tanem.
Bana bunlarla gel bebeğim.
Vay vay abi bu ne güzellik, bu ne güzellik. Benim ne günahım var? Ben niye orada değilim? Kıskanma gel de bu olaya kıskanma. Biz Hasan'la beraber gittik, Mehmet abi gördük geldik, durumu iyiydi.